Efendim herkese merhabalar. 2025 enflasyon ve para politikası değerlendirmesi ile ilgili birkaç kelam etmek istiyorum. Şimdi 2025 yılı Türkiye ekonomisi açısından en çok tartışılan başlıklardan biri olan enflasyonla mücadelede kritik bir geçiş yılı olarak kayıtlara geçti. Bu videoda 2025 boyunca gerçekleşen enflasyon verilerini, piyasa beklentilerini ve Merkez Bankası'nın attığı somut adımları birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Önce bir gerçekleşmelere bakalım isterseniz. 2025 yılının başına girerken yıllık TÜFE yaklaşık %42 seviyesindeydi. Yıl boyunca açıklanan aylık veriler enflasyonda kesintisiz ama kontrollü bir düşüşe işaret etti. Grafiklerde de net biçimde görüldüğü üzere yıl ilerledikçe enflasyon oranı kademeli şekilde geriledi ve Kasım ayı itibariyle %31 seviyelerine kadar inmiş durumda. Evet, bu düşüş yalnızca baz etkisinden aslında kaynaklanmadı. İç talepteki yavaşlama, kredi koşullarının sıkı kalması ve parasal aktarım mekanizmasının çalışması bu süreçte belirleyici olduğunu düşünmekteyim. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Yılın son çeyreğine gelindiğinde enflasyon düşüşü belirgin bir şekilde yavaşlamış durumda ve %31-33 bandında yatay bir görünüm oluşmuş durumda. Evet, bu tablo düşündürücü. Özellikle dezenflasyon süreci başladıktan sonra henüz tamamlanmış değil. Şimdi beklentilerle ilgili kısa bir değerlendirme yapmak gerekirse 2025 yılı boyunca piyasa katılımcılarının yıl sonu enflasyon beklentileri gerçekleşen enflasyonun genellikle üzerinde seyretmiş durumda. Yılın başında %27-28 bandında olan beklentiler yıl ortasında %30'a yaklaştı ve son çeyrekte %32-33 seviyelerine yükselmiş durumda. Yani enflasyon düşerken beklentiler aynı hızla düşmedi. Bu durum oldukça önemli. Çünkü beklentiler fiyatlama davranışlarını ve ücret ayarlamalarını doğrudan